Hediyenin en iyisi zaman höşmerimleri.
Yeşilli Cami karşısı, Hisariçi Yonca Caddesi, Toplu Taşıma Merkezi ve Paşa Alanı Çengel Caddesi şubelerinde sizleri bekliyor.
Emniyet Teşkilatı şehitleri için Başçeşme Mezarlığı'nda bulunan şehitlikte yapılan anma törenine üst düzeyde emniyet mensupları, Polis Emeklileri Derneği yönetimi ve üyeleri, şehit aileleri ve polis okulu öğrencileri katıldı.
Her hal ve tavrımızı rızan istikametinde eyle. Göz açıp kapayıncaya kadar da olsa bizi nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Hazineleri hiç bitmeyen zengin, ganisin. Gerçek hayat sahibi haysin.
Şehitler için önce Kur'an-ı Kerim okundu, ardından dua yapıldı.
يا أيها الذين.
Daha sonra şehit mezarları tek tek dolaşılarak karanfiller bırakıldı. Dernek Başkanı Turan Gürbüz ve emniyet mensupları son olarak Balıkesir İl Merkezi Derneği'ne kayıtlı emekli polis mezarlığına da giderek karanfil bıraktı.